Merhabalar herkese. Bugün Hesapify'da yeni stok nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Sol taraftaki menüden stoğa tıklıyoruz. Ardından stok listesine geldikten sonra sağ üstteki yeni butonuna tıklıyoruz. Buradan stok kodu kısmına uygulamamız otomatik olarak bir tanımlama yapıyor. Bu tanımlama siz her yeni stok oluşturduğunuzda artarak devam ediyor. E, bu tanımlamayı da ayarlar kısmından kendiniz değiştirebilirsiniz. Ürünün varsa barkodu buraya girebilir. Stok tipinde buradaki tiplerden birini seçebilirsiniz. Eğer ki üretim takip modülünü kullanıyorsanız e, mamul veya yarı mamul olarak da tipini seçebilirsiniz. E, buradan ben ürünün adını kazak olarak giriyorum. Birim olarak da buradan üç noktaya tıklayıp e, varsa birimleriniz burada listeleniyor. Yoksa da yeni deyip buradan ilgili alanları girip e, yeni bir birim oluşturabilirsiniz. Ben adet olarak bırakacağım. E, stok kategorisinde de aynı şekilde e, varsa kategoriniz listeleniyor. Yoksa da buradan yeni deyip ilgili alanları girip e, yeni bir kategori oluşturabilirsiniz. Öncesinde erkek giyim adında bir kategori oluşturmuştum. Bunu seçeceğim. Daha sonrasında marka da aynı şekilde varsa markalarınız listeleniyor. Yoksa da buradan yeni deyip ad alanı girip e, yeni bir marka oluşturabilirsiniz. Ben markayı boş bırakacağım. Daha sonrasında K D V hariç alış ve satış fiyatlarına girelim. E, alış fiyatına ben yüz lira olarak yazacağım. Satış fiyatını da iki yüz lira olarak belirliyorum. E, buradan uygulamamız bizim için K D V fiyatını değiştirdikten sonra otomatik olarak K D V dahil fiyatlarını e, hesaplıyor. Örneğin yüzde on seçtim. Gördüğünüz gibi fiyatı değişiyor. E, yüzde on sekiz, yüzde yirmi dediğimde gördüğünüz gibi fiyatları burada değişiyor. Döviz tipi kısmına e, buradan gelip T L, Euro veya dolar olarak seçebiliriz. Ürünü kaydettikten sonra e, döviz tipini gelip buradan değiştiremiyoruz. Ancak e, yeni bir fatura oluşturmak istediğinizde e, yapmış olduğunuz e, döviz kurları tanımlarına göre e, farklı bir dövizde de satış yapabiliyorsunuz. E, daha sonrasında buradan gelip e, kritik stok seviyesini belirleyelim. Ben elli olarak gireceğim. elli adetin altına düştüğünde uyarı versin. E, ürününüz tartılan stoksa eğer gelip buradan e, işaretleyebilirsiniz. Ürününüzün varsa açıklaması buradan girebilir. Raporlamalar için özel kodlarınız veya ek sağlar bilgileriniz varsa buradan da e, girebilirsiniz. Daha sonrasında ürünümüze bir resim seçelim. Ben e, buradan görselimi ekledim. İsterseniz de buradan silebilirsiniz. Daha sonrasında ben buradan kaydediyorum.
Ve gördüğünüz gibi ürünümüz oluşmuş oldu. Daha sonrasında buradan e, kaydettikten sonra üç noktayı tıklayıp buradan ürünümüze devir e, ekleyebiliyoruz. Burada fiş no bilgisi, e, tarih, e, miktar alanlarını girdikten sonra e, yeni bir fiş oluşturabiliriz. Ben on adet devir eklemek istiyorum. Kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi fişimiz oluşmuş oldu. Kapat dedikten sonra buradan gelip e, oluşturduğumuz kazağın hareketlerine bakalım. Ve gördüğünüz gibi burada stok devir fişimiz oluşmuş olarak gözüküyor ve giriş olarak da on adet e, kazak eklenmiş. E, stok eklemek bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.